Abi nereye sersek avluları?
Kardeşim bana hiçbir şekilde fark etmez. Ben bugün denizden çıkmıyorum kardeşim.
Tamam abi o zaman şöyle bir yere atalım ya.
At.
Güzel mi?
Hem de ne biçim. Bal yani.
Peynir de getirsek mi ya?
Vallahi süper gider.
Tamam ben dur getireyim birazdan.
Götürürüz biz bunu peynirle, bitiririz yani.
Şey hazır mı ya?
Az kaldı, demleniyor o da.
Aa, süper.
Ben de o zaman domatesleri keseyim.
Fırat gel biz de biraz top oynayalım ya. Hadi gel. Hadi gel gel gel. Ay.
Ay. Seninki neli?
Benimkisi Antep fıstıklı.
Ay bir dahakine ben de ondan alacağım ya.
Çok güzelmiş.
Nasıl iyi geldi ama sıcakta serin serin şöyle.
Aynen.
Oo saat 8'i geçmiş ya. Hava kararmayınca insan anlamıyor vallahi ya saatin kaç olduğunu.
Oh be, ne güzel yağmur yağdı öyle ya.
Vallahi. Oh bak mis gibi de toprak koktu var ya. Aslında var ya şöyle her gün bir kere yağsa çok güzel olur.
Vallahi. Keşke.
Amma terledim arkadaş. Klima gibisi var mı ya? Üf üf valla.
Oğlum niye geldi şu kamp ya? Bunu sık sık yapalım ha.
Oğlum var ya temiz havadan başım döndü. Acayip güzel ya şu temize. Baksana içine çek ya.
Oh.
Oo.
Ay ne güzel yanmışsın kız. Bol bol elbise giysen şimdi sana çok yakışır.
Evet ben de bronzdan çok seviyorum.
Ay ben de tatile gitmek istiyorum ya. Böyle bronz tenli bir insan olmak istiyorum.
Oo kanka sen haftaya izne çıkmıyor musun ya?
Çıkıyorum abi.
E hala tesis bakıyorsun ama.
Abi tatile çıkayım da yerde, sokakta, her yerde yatarım abi. Tatil ya. Tatilden güzeli var mı abi?
Sen de haklısın.
Oh.
Ay kirazlar da çok güzel gözüküyor. Sen bana bir kilo da kiraz tart Necip Efendi.
Tamam. Malatya kayısı var Leyla Hanım. Yeni geldi o da. Çok güzel.
Ne diyorsun? E tamam bir kilo da ondan ver tamam.
Evet evet. Tamam, bir kilo da ondan tartıyorum ben sana o zaman.
Ah.
Hava çok güzelmiş ya. Bayağı yumuşak. Burası da çok hoş. Ben bu akşam burada kalayım.
Olur, aynen.
Buralar yazın bir kere çok güzel ya. Sıcak ama yani evet öyle.
Ama esmiyor, etrafta dağlar falan var ya.
Ha eyvallah kardeşim ya.
Ah.
Bu limon dediğim var yazın içilir ya. İnanılmaz bir şey.
Abi nedense kışın şöyle olmuyor ya. Bu kadar lezzetli olmuyor bu.
Olmuyor abi tam yaz çiçeği ya. Limon yaz çiçeği ya.
Müthiş.
Bak bana sürekli mesaj atacaksın. Yaz aşkı muamelesi yap bana, tamam mı?
Tamam.
Bak söz verdin. Unutmak yok.
Tamam.
Niye ettik de geldik ya?
Aynen ya, hava çok güzelmiş.
Efsane.
Hadi ya bir garsonu çağırsana, menü isteyelim, yemek yiyelim artık.
Ha, yemek mi yiyelim, tamam. Pardon. Oğlum bunu sık sık yapalım ya. Ne iyi geldi ya.
Abi inanılmaz temiz havaya var ya. Oh içime çek çek. Ne yapamadım?
Oğlum ne iyi geldi şu kamp ya. Mis gibi ya.
Bütün dünya buna inansa, inansa, hayat bayram olsa.
Ah! Oo kanka sen hafta izne çıkmıyor musun ya?
Evet abi.
E hala tesis bakıyorsun abi.
Abi ben tatile çıkayım da yerde, sokakta hiç fark... Sen de.